Nevşehir'den bir soru var. Peygamberimizin sevgisini kalbimizde hissetmek ne ile mümkündür? Ne tavsiye edersiniz? Peygamberimizi sevmek için Peygamberimizi tanımak lazım. Tanımayan sevmez. İnsan tanıdığını sever. İyileri yakından tanırsanız daha çok seversiniz. İyileri uzaktan tanırsanız az seversiniz. Yakından tanıyacaksınız. Kötüleri de uzaktan tanırsanız e, belki seversiniz. Yakından tanırsanız nefret edersiniz. Şimdi peygamber iyidir. O halde yakından tanımak lazım. Ne kadar yakından tanırsak o kadar sevgimiz kuvvetli olur. Peygamberimizi sahabe çok seviyordu. Ben bunu şimdi konuşacak değilim. Bunun misalleri çok fazla. Yani canını verenler vardı onun için. Kate'de, savaşta Efendimizin önünde duruyor. Sana değmesin oklar, bana değsin ya Resulallah diyor. Bir ok geliyor tam gözüne saplanıyor. Gözü düşüyor önüne böyle. Bu nasıl bir sevgi? Zeyd'i öldürmeye götürüyorlar. Zeyd bin Desine'yi. Ee, esir almışlar. Öldürmeye götürüyorlar. Ebu Sufyan diyor ki, öldürmeden evvel diyor biraz konuşmak istiyorum. Ey Zeyd diyor, doğru söyle. Şimdi diyor ister misin? Muhammed senin yerinde olaydı, sen de onun yerinde olaydın. Evinde, çocuklarınla, hanımınla, mutlu bir aile ortamında olaydın. İster miydin? Doğru söyle diyor. Öldüreceğiz seni. Bana doğruyu söyle. Zeyd diyor ki, vallahi diyor ben evimde olacağım, peygamberimin ayağına bir diken batacak. Ben bunu bile istemem. Ben evimde olacağım, onun ayağına bir diken batacak. Bırak öldürülmesini, ben ayağına diken batmasına bile razı olmam. Ben ölmeye razıyım, onun ayağına diken bile batmasın. Ebu Sufyan hayretler içinde kalmış. Demiş ki ben böyle bu kadar sevilen bir insan görmedim. Bu nasıl bir sevgi? Bunun misalleri çok. Ben şu kadar söylemek istiyorum. Bununla ilgili bir konferans yapmıştım Peygamber sevgisiyle ilgili. O bu soruyu soranlar ona da bakabilirler. Orada daha çok e, bilgi bulabilirler. Ama e, yani sorularda tabii o kadar uzun cevap olmuyor.
Ee, Peygamberimizin çok sevilmesinin en temelinde onun ahlakı yatar. Onun çektiği çile yatar. Çok çile çektiği için çok sevilmektedir. Çok güzel ahlaka sahip olduğu için çok sevilmektedir. Çok namaz kıldığı için değil yani. Sabaha kadar namaz kılmış, ayakları şişmiş. Sevabı kendine. Ondan dolayı kimse sevmez yani. Çok oruç tutmuş, e, sevabı kendine. Onun çok sevilmesi bunlardan değil. Ya neden? Güzel ahlak sahibi. Ahlak sevdirir insanı. Ve çok çile çekti. Herkes biliyor ki Peygamberimiz onlara tevhidi anlatabilmek için, onları adam edebilmek için ömrünü verdi. Ölümleri göze aldı. Rahat yüzü görmedi. Herkes bunu biliyor. Onlar için her şeyini ortaya koydu. Bunu biliyorlar. O yüzden çok sevildi. Yoksa çok namaz kılmış, oruç tutmuş, başkasına ne yani? Tabii iki, bu iki sebebin dışında peygamber olması da elbette bir sebeptir. Çünkü Allah katında kıymetli olanı sevmek zorundasın. O Allah'ın Resulü. Allah onu seviyor. Sen nasıl sevmezsin? Tabii bu da bir sebeptir. Yani Allah'ı e, seversek Allah'ın peygamberini severiz. Bir. Peygamberimizin çektiği çileyi bilirsek onu severiz. İki. Onun ahlakını bilirsek, yani bilmeyle alakalı. Bilmeden nasıl seveceksin yani? Onun, onun ahlakını bilirsek severiz. Üç. En e, temel olarak e, söyleyebileceğimiz bunlardır. Elbette bunlardan ibaret değil. E, daha çok şeyler anlatılabilir. Ama Peygamberimizi kim sevmek istiyorsa Peygamberimizin hayatını anlatan kitaplar okusun. Kim onu sevmek istiyorsa sahabe hayatını anlatan kitaplar okusun.
Bunlardan da evvel Kur'an'ı okusun. Bak o, e, o zaman Kur'an'a bakınca görecek. Allah onu seviyor. En başta Allah onu sevdiği için sevmeliyiz. Allah'ın sevdiğini sevmemek olamaz. Allah onu seviyor. O halde ben de sevmeliyim. Allah yanlış yapmaz. Allah'ın sevdiğini sevmeliyiz. Kur'an'ı okuyan, Kur'an'da Efendimiz'i anlatan ayetleri bilen, Kur'an'da Efendimiz'i öven ayetleri bilen, Peygamberimizin hayatını anlatan kitaplar okuyan, sahabenin hayatından sahneler anlatılan kitaplar okuyanlar, Peygamberimize olan sevgiyi görürler ve onun ne kadar çok sevildiğini gördükleri zaman kalplerinde bir sevgi oluşur. Çünkü onu tanıyanlar onu sevdi. O halde biz de tanıdıkça sevebiliriz. Sevmek isteyen bunun bedelini ödeyecek kardeşim. Kur'an okumuyor, Allah'ı nasıl seveceğim diyor. <clears throat> Kainata bakmıyor, tefekkür etmiyor, Allah'ı nasıl seveceğim diyor. Ya sen Kur'an okumuyorsun. Allah'ı nasıl tanıyacaksın? Kainata bakmıyorsun. Allah'ı nasıl tanıyacaksın? Tanıyamazsın. Tanıyamazsan sevemezsin. Peygamberi seveceğim diyorsun. Kur'an okumuyorsun. Ya Kur'an'da peygamber anlatılıyor. Siyer kitapları okumuyorsun. Nasıl seveceksin peygamberi? Tanımıyorsun ki. Tanıyan sever.